Savaş aramaları lazım çünkü Lord savunmaları hiç kolay olmayacak. Dakika on sekiz Lord'u. Hemen Diffy ultisiyle beraber içeri doğru girdi. Arada hasar çıkaran Ateşi Zushin'i buluyor. Yasaklanılabilir. Matilda yasaklandı. Az önce verdiği kalkanlarla birlikte çok can sıkmıştı. Can sıkmasını daha fazla istemiyorlar. Diffy'den harika bir Matilda performansı. Beni tatmin etti Diffy. Galiba Kara Esports oyuncuları da tatmin olmuş. Direkt Matilda'yı yasakladılar. Yağmur beni durduramaz Diffy. Baxi oynayacak bu sefer. Aspect! Direkt ilk kan olacak. Burada Diffy skoru aldı. Güzel yakaladı. Doğru vurabilir derken Diffy yakalamayı başardı Sunshine'ı. Beni güzel duvarlar atıyor. Harika oyun. Tranduil. Başı dertte olabilir. Görünmezlikler basılı. Kazuyo'nun gölgesi dönüyor. Güzel hasar. Son saniye hayır. Diffy hayatını kurtardı takım arkadaşının bu yaptığı Diffy'nin hamlesi takımına Lord kazandıracak. Kazuya yok. Güzel düşünce ama Diffy'nin sersemletmesi hesaba katılmadı. Katukaça gitti. Phobos gitti. Glue gitti. Herit gitti. Şimdi dördüncü tercih hakkı Diffy'de. Diffy'nin oynadığı bütün kahramanlar nedense yasaklanıyor. Diffy. Burada Chu tercihi geldi Diffy'den. Dördüncü tercihini yaptı.
Yani Suspect çalılardan görüş vermek istiyor. Üzerine bir oyun olursa diye Sunshine'ın. O çalı görüşü şimdi işe yaradı mı ama hayır. Chip'in yanından geçti orada.
Ne güzel aldılar.
Chip'in yanından fırladı Chu. Sunshine aldı. Devamı var. Aynen öyle. Sen nereye geliyorsun dercesine bir skordu dediğin gibi. Sunshine de terste kalmış olabilir. Onu isteyecekler mi? Hemen Chu ultiyle geriye atılıyor. Tekmelerin arasında kaldı Chu'dan gelen ve işte bile olmuş oldu yani. Hem kendi canını kurtarmasına yaradı portalın o bir saniye delay'li gelen stun'ı, hem de takım arkadaşları gelince skor burada Chu'nun hareketleriyle beraber devamında skor var mı? Kazuya çok değerli bir skordu bu Kazuya'nın düşmesi burada. Diffy iyi gördü burayı. Hemen ultiyle servis etti takım arkadaşlarına onu. Baya baya önemli bir skordu. Hylos'ta ortadan da kule de vermişlerdi. Lord avantajını da kaybettiler. Şimdi oraya yaklaşana kadar Lord bu arada Thranduil'den mızrak geldi. Gelecek mi oraya Thranduil? Geldi gibi görünüyor. Öyle de oldu. Hemen bir skorla başlayabilirler mi?
Kazu'yu aldılar.